Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Bugün sizlere şöyle bir konu seçtim. Önümüzdeki yaklaşık yirmi gün ya da en fazla bir ay içerisinde kartlar size ne vaat ediyor, ne bekliyor ona bakacağız. Her zaman olduğu gibi sayfamıza özel olarak e, karakter analizi yapacağız. Eğer e, karakter analizi sana uygunsa, uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Sonuçta bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar. Herkese uyumlu olmayabilir. Beğeni yapan, yorum yapan, e, emeğimize karşılık veren e, arkadaşlara da özellikle teşekkürlerimi bildiriyorum buradan. Evet, e, zaman buldukça okuyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Şimdi kendine odaklanıyorsun. İlk önce bakıyoruz. Kimsin? Bakalım kimsin? Hmm. Burada kimden bahsediyor? Çok fazla okumayı, öğrenmeyi seven, yani sürekli araştırma yapan, sürekli bir şeyleri kendisi için öğrenen, e, yenilenen, fazlasından yani, yani gereğinden fazla eli açık. Belki kendi çevrene, ailene karşı ya da herkese karşı öylesin. E, böyle bir arkadaş burada söz konusu. Yani bu insan sürekli yani kendini geliştirmekle meşgul. Ama sanki geçmişten kalan bir şeyler var. Ya aklı geçmişte kalmış, oradan çıkamıyor, ya orada e, bunu sanki zincirleyen, orayı zincirleyen bir şeyler var. Geçmişle alakalı bir şeyler var. Belli ki oradan ipini tamamen koparmamış bu insan. Ve depresif anları çok olabilir. Arkadaşlar hanginizde şu anda depresif anlar yani çok fazla mevcutsa şunu söyleyebilirim. Bak senin yolun şu anda hangi yoldasın? Yani e, rotan hangi tarafta? Şimdi kartlar e, onu göstermiyor. Ama gösterdiği zaman e, yani daha net sana bilgiler vereceğim. Şunu söylüyor sadece. Ya bu kadar yani araştırmacı, bu kadar bonkör, eli açık bir insanın hayat yolunda bolluk bereket çok fazla var. Çok fazla var. Eğer şu anda sen bolluk bereket içerisinde yaşamıyorsan ya da bunlara ulaşmış durumda değilsen, e, bak buradan da hemen kartlar şunu söylüyor yani. Çok fazla depresif olmanın nedeni bu insanın hayatına çok fazla büyülerle falan müdahale etmiş olabilirler. Yani hiçbir şekilde senin hayatında yenilenme, yani yenilenme yaşayamıyorsun ya. Bir türlü hayatına yeni bir şeyler gelemiyor.
Ne ki bu? Bitmiş bir şeyden bahsediyor. Uğruna çok mücadele ettiğin ama ve lakin seni neredeyse hasta durumuna getirecek ya da seni hasta etmiş, tamamen e, psikolojik yani dengeni bozmuş olan ha, bir dingilişten bahsediyor. Bu kişiyle alakalı burada durumlar var. Yani aile içerisinden birisi olarak gösteriyor bunu. Bu herkeste değişebilir arkadaşlar. Kısacası burada çok bereketli bir insan var. Bereketli ve özgüvenli insan var. Ama ve lakin burada bir şeyler ters gitmiş, yolunda gitmemiş, işlerin rengi karışmış olabilir. Şu anda belki hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyorsa nedeni budur. Peki buradan bize ne diyecek? Hmm, tamam. Özellikle de bu insanın diyor para yolunu. Yani para yolunu kapatmışlar. Burada çok büyük bir blokesi var. Ee, maalesef arkadaşım hiç, hiç de yani öyle e, iç açıcı bir şey söyleyemeyeceğim sana buradan. Ne diyor biliyor musun? Hatta burada adalet kartı şunu söylüyor. Niye benim hayatıma yeni bir insan gelmiyor diyen arkadaşlarımız içindir özellikle bu bilgi. Şunu söylüyor, diyor ki ilahi adalet diyor ki artık bunu diyor bilmesinin ya da çözmesinin bir zamanı gelmiş. Burada diyor kader çarkı diyor kapatılmış. Aynen. Buraya gizli ya gizli enerjilerle buraya çok müdahale etmişler, anladın mı? Seni şu anda hayata falan küstürmüş olabilirler. Ne bileyim artık bu kimse ihanet etmiş sana ya da işte araya üçüncü kişiler falan girmiş olabilir. Bunların müdahalesi olabilir. Hı hı. Burada bir şeyler, bir haltlar karıştırmışlar. Kesinlikle yani senin hayatının rotasını değiştirdiklerini söylüyor. E, oysa ki baksana yani çıkan kartlara bak. Oysa ki diyor o, o değil yani. Şu anda mevcut durumda yani yaşadıkları bunun kendi hayat e, yani kaderinde olan şeyler değil. Bakın büyü nasıl bir şeydir biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen bir insana bir büyü yapılıyor ve çok keskin bir büyü e, nevi yani seçildiği için bir insanın hayat rotasını tamamen farklı bir yere değiştirebilirler. Yani çevirebilirler. E, o anda sen kendine ait olan şeyler yaşamıyorsun. Sanki abuk sabuk bir şeyin içerisine düşüyorsun ve ne yaşadığını kendin bile anlamıyorsun. Ve bu insanların çok fazlasıyla yani psikolojileri bozuluyor zamanla. Burada bir imparatoriçe enerjisi söz konusu. İmparator ya da imparatoriçe enerjisi söz konusu. Yani bu insan çabuk böyle pes eden bir insan değil. Kolay kolay depresyona girecek bir insan değil. Kolayca yani bu insanı yenemezsin. Eğer şu anda bunları fark ediyorsan kendine, ya ben bu değilim ya. Neden ben şu anda kendimi toparlayamıyorum, hayatıma doğru düzgün devam edemiyorum ya da eskisi yani eski enerjim yok benim diyorsan, aa, kartlar sana buradan e, bilgi verdi. E, ve e, kroniki bir halde depresif hali hiçbir şekilde geçmeyen arkadaşlarımız. Yani bu bilgi daha çok sizin için. Tedirginlik, korku falan yani hanginizde daha çok varsa onlardan daha çok bahsediyor.
Evet, kendini tanıdıysan şimdi bakalım. Bakalım bakalım. Önümüzdeki yirmi gün. Hadi ya da diyelim işte bir ay içerisinde. Herkes yani kendi kafasına göre zaman belirleyebilir ama arkadaşlar çok fazla uzun zaman yani tutmayın. Çünkü biliyorsunuz hiçbir vasıta size uzun gelecekten haber veremez. Yani size artık çok fazla yaklaşmışsa ondan size haber verecek. Bakalım ne bekliyor burada. Güzel. Şimdi söyleyeceğim sana, bekle. Şimdi burada neden bahsediyor? İlk başta şunu söyleyeyim. Evine, hanene bir yerlerden bir para gelecek. Yani öyle e, çok fazla bir miktarda değil. Öyle küçük bir miktarda değil. Yani seni e, tatmin edecek bir miktardan bahsediyor. Hangi arkadaşlarımız temizlik yaptırmış ya da ne bileyim artık bunu hissetmiş de e, enerjisine yani bir müdahalede bulunmuşsa, burada bir yardım falan yani almışsa şunu söylüyor. Önü açık görünüyor. Ama bir kısmı için yine baksana. Burada yine bir bulanıklık var. Hala yani cebelleşip duruyor. Hala burada mücadele içerisinde. Ama açılan arkadaşlar için e, burada bir şans yani e, kapısı açılıyor yani ona artık. Başka ne diyor? Bakalım. Yani imparatoriçe enerjisine geçemiyor. Konu budur. E, bu da ne demektir arkadaşlar? Bu da ne demek oluyor? E, şu. Diyelim ki evlilik yapamıyor. Ciddi bir ilişki kuramıyor. Ya da ne bileyim işte kendi düzenini kuramıyor. Ya emek veriyor ama yapamıyor yani bunu. Çünkü burada bir hareketsizlik var. Nedir bu? İşte deminki şeyden bahsediyor yani. Şu an depresif, çok depresyon halinde olan arkadaşlardan bahsediyor. Değişim, değişim yani burada lazım ona değişim kartı çıkıyor. Bir güncelleme vermesi lazım hayatına. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu anlaması lazım. İlla da bize bir şeyler yaptıkları zaman bir temizlik falan yapılması gerekmiyor. Zaman zaman bizim enerjimizi zaten temizlememiz lazım. Bazılarının kem gözü olabilir, nazar olabilir, çok kötü nefisler olabilir, ne bileyim işte büyüler olabilir, blokajlar olabilir, çok şeyler olabilir arkadaşlar. Ve bu bir anda bizim hayatımızı etkilediği için Hayat bize sıkıntılar çıkarabilir. Bazı şeyler yolunda gitmeyebilir. Ve bu da ne oluyor? Eninde sonunda insan psikolojisini yani depresyona sokuyor. O yüzden de nasıl ki vücudumuzun temizliğini yapıyorsak her zaman ne bileyim özel bakımlarımızdır, duştur falan. Aynı şekilde de enerjimizin yani temizliğini yapmamız lazım. Bu imkansız bir şey yani ben hayatım boyunca doğdum öyle de işte o enerjiyle yaşayıp gideceğim ve benim enerjim tertemiz kalacak. Öyle bir, bir, bir durum mevcut değil yani imkansız bir şey. Zaman zaman yani bunu da temizliğini yapmak lazım ve her zaman ben söylüyorum enerjinizi kontrolde tutun. Çünkü herkes kendini en iyi tanıyan yine kendini e, tanıyan sensin. E, ve bunu kontrolde tut ki yarın öbür gün sende bir değişimler olduğu zaman bunu hisset ve anında müdahale et. Çok fazla uzamasına e, müsaade etme. Çok yani karşılaşıyoruz böyle durumlarla. Ya diyor bayağı bir zamandır böyleyim ama hiçbir şey yapmadım. E, niye yapmıyorsun ki? Neyi bekliyorsun? Yani kendiliğinden çözülmez ki böyle şeyler. Peki bu kart bize ne söylüyor arkadaşım? Bir dakika. Onu diyor seven diyor birisinin diyor hayatına onun giriş yapması lazım. Peki bu ne? Karmik mi? Tamam. Yok bu karmik değil. Bu e, kadersel de değil. Bu nedir biliyor musun? Yani bu insanlar hani bir nevi kadersel diyelim bu yani bu e, partnere. Ama şöyle söyleyeyim sana. Bazılarınızda bu partner kalıcı da olabilir. Bazılarınızda e, bir sürelik hayatınızda kalacak. Neden diye soracak olursan çünkü bir takım arkadaşlarımız için kartlar şunu söylüyor. Bu kişinin senin hayatına gelme amacı şu olacak. Kendisi o depresif durumdan, o mutsuz durumdan, düştüğü o çukurdan çıkamıyor. Bu arkadaşın yardımıyla yani hayatına gelecek adamın ya da kadının yardımıyla oradan çıkacaksın. Bu sene yani çok fazla yardım edecek sana mental olarak. Tam sen güçlendiğin zaman bazılarınızda bu kalıcı olabilir, bazılarınızda da gidici olabilir. İşte evet yani yarı yarıya. Bazılarında diyor kalıcı olacak, bazılarında gidici olacak. Ta ki seni oradan çıkarıp e, bu arkadaş sadece sana bir ders vermek için gelecek senin hayatına. E, ondan sonra birçoğunuzda bu şunu gösteriyor. Bu insan gidecek. E, sen ne zaman tılsım kraliçesi enerjisine geçeceksin? E, yani kendi artık hayallerini kurmaya başlayıp kendi konfor alanını düzene sokacaksan sonra bu arkadaş senin hayatından çekip gidebilir. Neden gidecek diye soracak olursan çünkü ondan sonra ondan sonra Hayatı paylaşacağım birisi geliyor. Ama bak en kötüsü ne biliyor musun? Bunların ikisi de şu an e, şeyde, beklemede. Hiçbirisi gelemiyor. Hiçbirisi gelemiyor. Burada kimse e, enerjilerle çok fazla oynamış. O yüzden. Hı. Nefret eden birisidir. Yani senden çok nefret ediyor. Çok e, fesat bir insan. Arkandan gereksiz çok şeyler konuşabilir bu insan. Her zaman senin yorgun olmanı istiyor, yalnız olmanı istiyor. Evet, senin mutluluğun yani mutluluğunun önüne bir kilit takmış diyebiliriz. Maalesef. Kadın enerjisi çıkarıyor burada, kadın enerjisi. Bu kimdir biliyor musun arkadaşım? Bunu bir anda ya buna sen bir darbe vurmuşsun. Bir anda bunu kaba bir şekilde kestirip atmış olabilirsin. Bunun kurnazlıklarını öğrendiğin zaman buna çok sert tepkiler vermiş olabilirsin. Tanıyorsun bu insanı. Sonradan yine senin hayatına yani burnunu sokmaya, müdahale etmeye ya da giriş sağlamaya çalışmış ama izin vermemişsin. Çünkü nasıl bir hain olduğunu biliyorsun. İki e, mevzudan bahsediyor. Bazılarınız için burada aşk meşk meselesi değil. Farklı konulardan bahsediyor. Yani ne bileyim işte akraban olabilir, arkadaşın olabilir, iş arkadaşın olabilir. Ya seni çekemeyen birisi olabilir. Bazılarınız için ise üçlü ilişkilerden bahsediyor. Peki tamam, şimdi bize detaylı e, bilgi verdi. Bir daha soralım. Bizim artık takipçilerimiz biliyorlar. İyi kötü tarotu ben e, her seferinde kısa da olsa bilgi veriyorum arkadaşlara. Ee, soru sorduğumuz zaman bazen e, tarot kendiliğinden bize başka farklı şeyler söyleyebilir. Evet. Şimdi önümüzdeki diyelim yirmi gün içerisinde ne bekliyor bu açılımı izleyen arkadaşı? Peki bu hangi konuda? Hmm. Söyleyeceğim, bekle. Doğru mu anladım? Tamam.
Tamam, şimdi e, ne diyor? Bu aklımızda tuttuğumuz süre içerisinde yüzde seksen e, izleyenler için geçerlidir bu. Bak, burada olaylar nedir? Geçmişten kimseye naftalin kokulu bir kırmızı donlu, hain, tamam mı? Tamamen hain. Diplomalı e, yani e, sertifikası elinde olan bir karaktersiz. Bu kimse geçmişinden senin. Yeniden giriş sağlamaya çalışabilir. Boş. Burada zaman kaybetmiyorsun. Hemen def ediyorsun bunu. Sonra ne diyor? Diyor ki bu süre içerisinde birçoğu neden yalnız kaldığını, en çok mesela ben, bazı arkadaşlarımız belki de e, yani bunu araştırıyorlar. Ya ben e, çok bakımlıyım, çok karizmatiyim, güzelim, yani kendime göre alımlı bir insanım. Yani neden ben bu kadar depresif bir haldeyim? Neden yani belki eskiden daha çok özgüvenliydim? Neden e, benim hayatımda e, hiçbir şey yoluna girmiyor ve neden ben yalnızım? Diyor ki burada o soruların cevabını bulacak. Bir araştırma ya da bir şeyler öğrenecek. O soruların cevabını bulacak. Yani evliliğe giden yolu neden kapalıdır? O kapalı sistemi yıkacak. Ee, sonrasında ne diyor? Sonrasında diyor ki bunun hayatına diyor çok bereketli birisi, bir partner e, giriş yapacak. Mutsuzluğunu, hayatının mutsuzluğunu gidereceği birisi giriş yapacak. Ama ne zaman giriş yapacak bak. Aynı şeyi söylüyor. Ne zaman ki sen büyülerle mücadele edeceksin, hem de çok sert mücadele edeceksin. Çünkü burada çakalın birisi senin hayatının altını üstüne getirmek için elinden geleni yapmış bir kadından bahsediyor. Aha. Bu kadının, birçoğunuz bu kadının yaptıklarını kendisine geri iade edecek. O zaman senin hayatında dengeler yoluna giriyor diyor. Demek ki bu süre içerisinde e, biraz yorulacaksın ama bu alma verme dengesini yoluna sokacaksın sen. Hayatındaki partnerden bahsediyor. Eskiden bir anda hatırlayacaksın bunları. Bir anda neden sana öyle soğuk davrandı, hakaretler etti ya da ne bileyim işte çok kızdı sana. Ve neden sen bunları yaşamak zorunda kaldın? Şimdi taşlar diyor yerine oturacak. Sonradan diyor doğru diyor hamleler yap, yapacağı için e, hayatındaki şans yolları açılmaya başlayacak. Peki bu şans ne getiriyor sana? Karmik bir olay getirecek senin hayatına. Neyle alakalı? Oo. Yeni bir sayfa açıyorsun. Yeni bir sayfada acayip bir güce sahip olacaksın. Hangi anlamda?
Süper. Arkadaşım hangi anlamda biliyor musun? Burada yeni bir sayfa açacaksın. Burada güçleneceksin. İmparator ya da imparatoriçe enerjisine e, geçeceksin. Ve sonrasında girmesi, yani senin hayatına dahil olması gereken kişi senin hayatına dahil olacak. Yani enerji olarak ne senden üstün değil, ne senden e, alt seviyede değil. Birbirinizi taşıyabileceğiniz insan. Aynen. Enerjiler birbirine çok benzer olacak. Hani derler ya, sana baktığımda sanki kendimi görüyorum. Öyle bir enerjiden bahsediyor. Tamam. Yani bu çözümü, e, problemi halleden arkadaşlar için bunlardan bahsetti. Problemi halletmiş arkadaşlar için de artık yani bunları diyor bekle. Zaman dilimi de arkadaşlar herkese göre değişebiliyor. Yani tarot e, her zaman açıklıyorum. Hiçbir zaman tarot size rakam söylemez. Üçlü beşli vakitler e, söylemez. Bunlar hepsi kartların numaraları. Ve biliyorsunuz ben bu şeylere biraz karşıyım. Çünkü insanlara boş e, umut vermeyi ve yalan söylemeyi de sevmediğim için. Neyse odur. <clears throat> Peki son olarak bakalım. Kartlardan sana bir tavsiye isteyelim. Ya bu ikilemden diyor vazgeçsin, tamam mı? O geçmiş falan da izlemiyorsun. Sürekli orada boş boş hayallere, hülyalara da kapılmıyorsun. Yani bu giden her kimse. Tamam, orası zaten kapanması. Artık orası çukura atılıp tamamen üstü de üstüne toprak atman gerekiyor. Bazıları özlem var, bazılarında da kızgınlık, öfke var. Her ne varsa at gitsin hepsini. Evet, üçlü beşli ilişkilerden bahsediyor. Peki senin kendine başka ne tavsiye ediyor? Yani hayatında diyor kapalılık var diyor. Biliyorsun bunu. Birçoğunuz biliyor. E, neyi bekliyorsun? Neye küsüyorsun? E, ya da neyin hayal kırıklığında oturuyorsun? Oradan çık git diyor. Kendin için diyor şanslar ara. Aktif ol, aktif ol ki diyor işte e, karmik, kadersel artık neyse senin kader payın. Onları diyor kazan. Yani burada diyor bildiğin diyor işbirliği yapılmış. E, hayatının diyor dengesini bozmak için büyü müyü işte ellerinden ne geliyorsa kullanmışlar. O yüzden de diyor birçok şey de askıdadır. E, ve e, ilahi adalet diyor sana yardım edecek bu konuda. Çünkü sen e, aile yuva kuracaksın. Aha, kuracaksın yani.
Bu mutlaka olacak yani birçok arkadaşımız için. Senin de diyorum ya, hayat rotanı değiştirmişler arkadaşım. Hayat rotanı yeniden kendi eline alıyorsun ve e, gitmesi gerektiği yere çeviriyorsun bunu ki taşlar yerine otursun. Evet, e, önümüzdeki herhalde yirmi gün bir ay süre içerisinde birçok arkadaşımız bunu öğrenecek ve birçok arkadaşımız da neden ben hala yalnızım, neden benim hayatımda bir takım şeyler yolunda gitmiyor, neden bende kapalılık var konusunu öğrenecek ve baksana kartlar resmen konuşuyor. E, ve e, değişim yani değişim sürecine girmesinin farkına varacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım size yardımcı olabildim bazı konularda. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.